Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Amazon'da satışlarınız günden güne artarak devam etmektedir. Q iki döneminin ortalarındayız. Günden güne satışlar artmakta. Amazon piyasası da daha fazla canlanmakta doğal olarak. Q dörde kadar bu hızlı artış devam edecektir. Q dörtte zaten hype dönemi yaşıyoruz. O yüzden şimdiden ürün stoklarımızı yola çıkartarak Q üç ve Q dörde hazırlıkları yapmaya başlamalıyız. Önümüzdeki bu gelecek dönemler tabii ki satışların ister istemez artacağı dönemlerdir. Ekstradan satışları arttırmak için belli başlı stratejileri zaten uygulamamız gerekiyor. Bunların yanında kazancımızı ve karlılığımızı ekstradan nasıl arttırabiliriz? Bunları sizler için aktarmaya çalışacağım. Yani Amazon'da ve Çin arbitrajı iş modelinde kazancımızı arttıracak stratejiler nelerdir? Bölüm bölüm bunlara değinmeye çalışalım. Birinci bölümümüz ürün piyasa incelemesi. Bu konuya diğer videolarımda da fazlasıyla değinmeye çalışıyorum. Benim için Amazon'da asıl olan ürün piyasa incelemesi sonucunda ulaştığımız verilerdir. Aslında ürünün satışını, karlılığını ve potansiyellik durumunu bu piyasadaki verilerle ortaya çıkartırız. Bundan dolayı ürün seçimi yaparken her şeyden önce ürün piyasa incelemesine gerekli özen gösterilmelidir. Doğru bir ürün piyasa incelemesi sonucunda bir üründen aylık ortalama satış beklentimiz ne olmalı? Ürünü satabileceğimiz fiyat aralığı nedir? Bu satış fiyatından yola çıkarak elde edebileceğimiz kar marjı veya R O I ortalaması kaç olur? Dönemsel bir ürün mü? Yani vurkaç yapıp çıkmamız gereken bir ürün mü? Yoksa her dönem satabileceğimiz bir ürün mü? Rekabeti göz önünde bulundurmamız gerektiğinden dolayı rakip satışlar ne durumda? Veya piyasayı domine eden ana bir marka veya bir satıcı mevcut mu? En fazla satan rakiplerimizin yorum sayıları, ürün durumları, varyasyon durumları ne şekilde? Bunların her biri sadece piyasa incelemesi, piyasa araştırması yaparak ulaşabileceğimiz verilerdir arkadaşlar. Tüm bu detayları ince ince işleyerek, notlar alarak, karşılaştırmalar yaparak satış yapacağımız ürün üzerinde karar vermemiz gerekir. Peki bizim için en verimli piyasa nasıl oluşur? Bu aslında piyasa özelinde değişiklik gösteren bir durumdur. Fakat her piyasa incelemesi yaparken göz önünde bulundurduğum belli başlı durumlar mevcut. Bunlardan birincisi piyasadaki satış yapan rakiplerin fiyat aralıkları nedir? Piyasadaki fiyatlar arasında çok fazla genişlik var mı? Yoksa genel manada birbirine yakın fiyatlar mı? Bu benim için en önemli konudur arkadaşlar. Piyasada satış yapan ürünlerin fiyatları birbirine ne kadar yakın olursa bizim için o kadar iyi olur. Bu sayede ürünün doğrudan satış yapabileceğimiz fiyatı netleştirmiş oluruz.
Diğer türlü çok farklı fiyatlarla karşılaştığımız zaman bunların hangisini baz almalıyız veya karşılık vermeliyiz? Ekstradan bu gibi durumlara girişmemiz gerekir. Fakat stabil bir piyasada yapacağımız satış fiyatı daha nettir. Ekstradan piyasayı domine eden herhangi bir marka veya satıcı mevcut mu? Doğrudan bunu göz önünde bulundururum. Çünkü domine eden bir marka veya satıcı mevcutsa bu markanın topladığı satış adedi benim için bir soru işaretidir. Buradan yola çıkarak bu markaya rakip olabilir miyim? Buna uygun bir liste bulabilir miyim? Bu soruya cevap ararım. Veya bu markanın dışında satış yapan kişiler mevcut mu? Mevcutsa bunların satış potansiyeli nedir ve bunlara nasıl rakip olabilirim? Bu tarz sorulara cevaplar bularak piyasa incelemesine başlarım. Söylediğim gibi bunlar başlıca piyasa incelemesine başlarken ilk aklıma gelen konulardır. Bunlardan yola çıkarak derinlemesine bir piyasa incelemesi, piyasa analizi yapar. Bundan sonrasında satacağım ürün özelinde karara ulaşmaya çalışırım. En temelde karar verdiğimiz, satmak istediğimiz ürünün satış durumunu ve karlılık, kazanç durumunu en fazla etkileyen konu budur arkadaşlar. Bu yüzden ürün piyasa incelemesi en önem gösterilmesi gereken konuların benim için başında gelir. Piyasa incelemesi ile alakalı ücretsiz eğitimde de bir dersim mevcut. Ekstradan ileri seviye eğitimde de bu konuyu en detayına kadar işlemeye çalıştım. Siz de bu konuya gerekli özeni gösterdikten sonra hem satış anlamında hem de kar marjı anlamında faydasını göreceksinizdir. Bu bölümü burada sonlandıralım. Piyasa incelemesi ile alakalı sorularınız varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde ve videolarda görüşmek üzere.